Bizimkisi niye alkol içmiş gibi gidiyor ya? Sıçmayacağım. Dayı ne yapacağımı söylesen. Bu kapıyı açalım. Kapıda bir şey mi yapacağız? Terledik lan. Anam uzay boşluğundayız. Şimdi arkadaşlar bir yandan oyunun size hikayesini anlatayım. Ee, Callisto bir tesis içerisinde bir şeymişiz. Bir dakika. Ne lan burası? Burası ne oğlum? Aşağı ineceğiz <clears throat> gibime geliyor. Şa-